It's your birthday today. Huh? Birthday boy? What's up?
İyi günler Magazin Express izleyicileri. Ee, yeni bir videoda daha karşınızdayım. Ee, biraz e, daha böyle hani ara verdik. Ee, bazı özel işlerim vardı. Onları hallet, halletmem gerekiyordu. <laughs> Ee, gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, yani ara verdiğim zaman hemen e, mesajlar geliyor. E, videonuzu bekliyoruz diye. Ee, gerçekten e, böyle hani ilginiz, alakanız e, için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Aslında e, işte en en güzel mutlu e, yani yaptığım anlardan bir tanesi bu. Neden? Çünkü e, amacım benim bu bu kanalı açmaktaki amacım e, sizin gibi böyle insanlara e, bilgi vermek, işte on, paylaşmak, e, yorumlarımı, haberlerimi e, paylaşmak ve tabii ki e, hayata dair bazı hani yaşanmışlıkları da e, sizinle hani ne olursa olsun paylaşmak, birlikte paylaşımda sinerjide bulunmaktı. Ve e, bunu yaşıyorum. Üstelik ilginç, işin güzel tarafı da aslında hayatıma bakışı e, biraz olsun hani yansıtan e, kişileri e, yapıyorum haber olarak, yorumluyorum. Kimler? Kerem Bürsin'le Hande Erçel. Yani benim e, Kerem Bürsin gibi işte hayata bir bakış açım var. E, onun gibi böyle hani sevecen, e, onun gibi işte içi dışı bir, e, onun gibi işte doğayı, e, insanları bir şekilde seven, saygı duyan e, bir kişilik aynı bende de var. E, biraz Kerem Bürsin'de kendimi görüyorum kişilik olarak.
Dolayısıyla e, onunla ilgili haberler yapmak da beni mutlu ediyor. Çünkü sanki kendimi anlatıyormuşum gibi oluyor biraz olsun. E, Hande Erçel de aynı şekilde tabii ki e, Kerem Bürsin'in, hani ben şimdi tabii erkek olarak hani Kerem Bürsin diyorum. Hande Erçel de e, Kerem Bürsin'in aradığı özellikteki bir kadın. E, aynı şekilde ben de hani Hande Erçel gibi e, bir her aslında pek çok erkeğin belki de arayabileceği e, özelliklere sahip bir kadın e, olarak Hande Erçel'i görüyorum. Gerçekten o da e, Kerem Bürsin'e çok yakışıyor. İkili olarak çok birbirlerine çok uyumlular. Zaten bunu hep her fırsatta görüyoruz. Ee, Hande Erçel'in de çünkü aynı şekilde Kerem Bürsin'in e, saygı duyduğu, sevdiği şeylere e, sahip olması onlara çok iyi anlaşmasına sebep oluyor izleyenler. Kerem Bürsin e, sevgili köpeği, işte bu, bu mesela çok tatlı bir e, paylaşım. Yani e, işte hayvanları seven insanlar gerçekten insanları da e, doğayı seviyorlar. Yani saygı duyuyorlar. Ben buna hep şahit olmuşumdur. Kerem Bürsin'in çok tatlı köpeği Hector'un doğum günüymüş. <laughs> Happy birthday aslanım diyerekten böyle e, storiesinde paylaşımda bulundu e, Kerem Bürsin. E, Hector'un doğum gününü kutladı. Tüm sevenleriyle paylaştı bunu. E, e, şöyle bir durum var. Yani mesela e, hayvan severler, yani hayvanları olanlar artık bir evladı gibi oluyor e, hayvanlar. Yani kedileri, köpekleri, e, diğer başka hangi hayvan besliyorlarsa e, onların böyle bir e, evladı e, oluyor. Onlar çünkü sessiz bir e, varlık olmalarına rağmen duygularını ka- karşılıksız olarak, sevgilerini duygu- e, karşılıksız olarak insanlara verdikleri için gerçek anlamda e, onların böyle e, hayat arkadaşları oluyor in, e, insanların. Dolayısıyla işte Kerem Bürsin de bu sevecenliğini e, zaten yansıtan bir e, hayvan, e, köpek e, Hector'u besliyor ve onunla ilgili paylaşımda bulunuyor. Aynı şekilde biliyorsunuz Hande Erçel'in de var. O şekilde sık sık paylaşımlarda bulunuyor e, köpekleriyle. Dolayısıyla e, o sevecenlik e, birbirlerine olan şu, yalnız şu kareyi ne zaman göreceğiz çok merak ediyorum. Şu evlilik olayını. İnşallah yakın zamanda görürüz. Ee, Kerem Bürsin de Hande Erçel'in e, herkes bunu so- söylüyor. Bazısı da böyle hani e, hani Kerem Bürsin evlenmesini istemeyenler. <laughs> E, yani gerçek anlamda ciddi söylüyorum. Böyle mesaj atanlar var.
Kerem Bürsin evlenmez işte Hande Erçel'e diyor ama aslında Kerem Bürsin evlenmesini <laughs> hiç istemiyor. Ha, kimle evlenmesini istiyor? Olabilirse kendisiyle <laughs> evlenmesini isteyen bazı e, Kerem Bürsin fanları var, fanatikleri var. E, keza Hande Erçel fanatikleri de var ama bu kadar değil. Yani Kerem Bürsin'i tabii ki şey yapıyorlar. Ama şöyle e, yapıyor, söylüyorlar bazısı. İşte Hande Erçel olmasaydı Kerem Bürsin bu kadar e, iş almazdı, sivrilmezdi diyenler de var komik komik. Yani e, bu şekilde çıkanlar da var ortaya. Veya Kerem Bürsin e, hayranları da işte tam tersini söylüyor. İşte Hande Erçel e, Kerem Bürsin sayesinde e, ön plana çıktı <laughs> diyenler var. Ve Kerem Bürsin aslında işte e, Hande Erçel gibi bir kadınla evlenmez falan filan e, diyenler var. Daha da var. Yani ona arkadaş diyorlar, ona kanki diyorlar. Bazısı öyle diyor. Hala öyle diyenler var, inanın bana. Yani e, şu kareyi e, görmeyeceğiz diyenler var. Hani e, dizi biter bitmez evleneceklerdi. İşte görüyorsunuz değil mi, evlenmediler diyenler var. Ama e, izleyenler e, da e, hani onlar aşkını ispatlaması için daha ne yapmaları gerekiyor bilmiyorum ama gerçi e, artık bir şey ispatlamak zorunda değiller. Yani onlar da hani e, çatır çatır birbirlerine işte sarılarak, e, el tutuşarak görüntüler de paylaştılar. E, fotoğraflar da e, geldi. E, her ortama e, işte bakın en son işte Formula bir yarışına e, birbirine sarılarak izlediler. E, yine aynı şekilde e, tatile işte birlikte gittiler. Oradan görüntüler geldi. El ele tutuşuyorlar. E, birbirine artık sarılarak e, her türlü ortamdalar. Yani e, bunun artık zaten e, hani şeysi yok. Yani inkar edemiyorlar zaten de. Ama hala bazısı böyle kendince işte pay çıkartıyor. Ee, şimdi önümüzdeki günlerde şeye gidecekler. İspanya'ya gidecek Kerem Bürsin e, organizasyon için. Bundan önceki videomda bunu söylemiştim zaten. Hande Erçel'in de gideceği söyleniyor. Ee, onunla birlikte. Ama işte kimisi diyor ki niye hani Hande Erçel gitsin? İşte yok Kerem Bürsin'e teklif gelmiş falan e, diyor. İş için olabilir arkadaşlar. Yani iş için Kerem Bürsin gelmiş olabilir ama sonuçta gittikleri, e, gidecekleri yer Kanarya Adaları. E, çok güzel bir e, tatil beldesi. Yani orada hani e, birlikte vakit geçirmek istemeleri çok doğal olur. E, Hande Erçel de e, geleceği söyleniyor. E, bakalım göreceğiz. E, ama Kerem Bürsin gittiği zaman zaten e, mutlaka mutlaka storyler e, ve videolar paylaşacaktır. Artık canlı yayın yapmasını da bekliyoruz. O da ayrı mesele. Yani hala canlı yayın yapmadı. E, şimdi Geçen e, yine bir bazı işte fanları e, fotoğraf da koymuş şöyle. E, işte Kerem Bürsin'in e, ayakkabısı Hande Erçel bile e, paylaşırken, başka bir fotoğraf paylaşırken Kerem Bürsin'in <laughs> ayakkabısını yerde görmüşler falan. O, o kadar dikkatlerden kaçmıyor yani. Ve işte birlikte yaşadıklarına dair falan diye e, kanıt olarak da e, söylediler. E, arkadaşlar e, birlikte yaşıyorlar, yani şöyle oluyor. E, zaten hani evleri tabii ki ayrı evleri var. Ama artık birbirlerine gidip geliyorlar. Orada birbirlerine kalıyorlar. Ama e, kendi evlerine de kalıyorlar ayrı ayrı. E, işleri olduğu zaman. Hani e, öyle bir şeyleri yok. Zaten art, e, artık bak geçenlerde biliyorsunuz spor salonundan birlikte çıktılar. Kerem Bürsin'in e, söyle, e, söylemesi, açıklaması artık yani e, spor salonunu da bir e, kendi evi gibi görüyor oradaki. Dolayısıyla hani basın mensuplarının sık sık oraya gitmesinden biraz e, de, şikayet etmişti biliyorsunuz. Hani evimin artık burası benim evim sayılır. Burası e, sık sık burada durmanızı, e, yani burada önümüzde beklemenizi de artık rahatsız ediyor gibilerinden e, açıklaması vardı biliyorsunuz. Yani dolayısıyla onlar için aslında birlikte oldukları her yer, yaşadıkları yer, evli, e, birlikte oldukları yer. Dolayısıyla da e, yani e, evde yaşama, kendi birlikte evde yaşamaları ya da işte farklı yerde e, bulunmaları e, çok da önemli değil. Yani birlikte olmaktan zevk aldıkları her yer onların e, bir evi, bir yuvası oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla da e, bu şekilde çok mutlular birlikte olmaktan. Evlilik konusu da e, ben eminim yakın zamanda, yani belki seneye bunun haberini duyacağız diye e, düşünüyorum. Çünkü ailesiyle e, hani annesi, Kerem Bürsin'in annesi, annesi işte e, Hande Erçel'in ailesi, en son biliyorsunuz Kerem Bürsin'in ab, e, ablası da hani imada bulundu. Yani evlilik bekleniyor onlardan. Onlar da bir aslında istiyorlar ama e, belli bazı planları var belli ki. Onu e, onları halledip bir şekilde bunu mutlaka yapacak. Çok uzatma, uzatacaklarını düşünmüyorum açıkçası. E, ve evlilik konusunda da mutlaka önümüzdeki e, günlerde, aylarda haberini alacağız. O mutlu haberini diye düşünüyorum inşallah. Yani e, hemen böyle dizi biter bitmez hadi biz yıldırım nikah evlenelim tabii ki olamazdı yani. Bunu şeye söylüyorum. Bu, bu hani buna karşı çıkanlara ya da işte alay edenlere söylüyorum. Hemen bitti, hadi hop yıldırım nikah. Onu yapacak olsa zaten dizi bitmeden de yaparlardı. Ama ben e, her zaman söylüyorum, evli, evlilik kararı ikisinde de var. E, bunu, onu ben duydum zaten. Söylemiştim size de. Evet, evlenecekler ama Tarih daha hani onların aklında bir böyle bir e, zaman mefhumu vardır. Ama hemen dur olsun meselesi olmadığında zaten e, onu da zaten anladık yani. Ama sonuçta aileleri ve tabii ki kendileri bu daha çok iyi biliyorlar. Efendim e, yeni haberler geldikçe mutlaka paylaşacağım. Çok teşekkür ediyorum tekrardan güzel yorumlarınız için, e, bana verdiğiniz e, destek için. E, iyi günler diliyorum. Bizi izlemeye devam edin.